Ben de bunları.
Şöyle, mutabakat metninde Kemal Bey'in önüne ben verdim.
Kemal, Kemal Bey'in önüne koymam lazım onu.
Kendisine bizzat verdim. Tabii ki sizin etkiniz çok daha fazla.
Siz, siz beni dinleyin.
Aynen efendim.
O oku- okunmadan gitti.
Benim söylediğimi yapın.
Aynen. Şöyle şunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda mutabakat metninde yazan ifade borçlanma diyor. Şimdi borçlanma dediği zaman bu insanlar askerlik borçlanması gibi hizmeti başlangıcından geri getirecek bir borçlanmayla talebi karşılamıyor.
Onun detayları vardır da orada geçmez. Ama onun detayları vardır da o metinde açıklıkla geçmez.
Bu talebi işte zaten Kemal Bey böyle söyledi.
Ha, bu, bunu aynen benim söylediğimi söylemesi lazım.
Aynen söyledi. Ben de kendisinden sizle de evet efendim, ben de kendisinden sizle de paylaştığım metindeki şu cümleyi aslında kürsüden duymak istediğimizi söyledim.
O, o metni çalışanlardan birisiyim ben.
Aynen dedim efendim, cümlemiz bu. Bizim bizi e, rahatlatacak.
İstanbul mitingi, İstanbul mitingi yedi Mayıs'ta galiba. Hızlıca bunları yapın.
yedi Mayıs.
İstanbul mitinginde bunu duyurtalım.
Tamam.
Okey, tamam.
Çünkü kitle bunu duymak istiyor.
Gerçekten bu kitle bunu duymak istiyor.
Yürekten bunu duymak istiyor.
Halledeceğiz, merak etmeyin.